Bugün ev usulü dana kavurma yapacağız. Bunun için 3 kilo az yağlı bir et aldım. Bunu kuşbaşı olarak doğradım. Daha önceden ocağın üzerine almış olduğum tencereme döküyorum. Bakın siz de etin sesini duyuyorsunuz. Bu sesin özellikle size de ulaşmasını istiyorum. Tenceremizin altının kızgın olması lazım ki et mühürlensin. Şimdi hemen böyle karıştırmaya başlıyorum. Evet, tencerenin altı da et tutuyor gibi görünse de mühürlendiği için daha sonra kendini et bırakacak, suyunu salıp bırakacak. Etin tamamıyla rengini değiştirmesini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi et tamamıyla suyunu dışarı saldı. Tam istediğimiz gibi bütün etimizin rengi değişti. Şimdi ben ocağımı en kısık ateşe alacağım. Yaklaşık 1 saat kendi halinde pişmeye bırakacağım. Evet, şu şekilde kapatmak istiyorum üzerini. Bir pişirme kağıdı üzerine örteceğim. Hiç hava almasın. Kapağı tenceremizin üzerine kapatacağım. Evet, böyle karıştırıyorum. Kendi suyunu çeksin. Ama gerçekten lokum gibi bir et olmuş. Bir tatlı kaşığı karabiber kullanacağım. 2 tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Bu aşamada hem tuzun hem karabiberin etin suyu varken ete lezzet vermesini istiyorum. Evet, şimdi 100 gram kadar tereyağı atıyorum içerisine. Tam bir lezzet bombası olacak. Şimdi tencerenin kapağını 2-3 dakika kapatıyorum. Tereyağı kendiliğinden erisin. Şimdi tenceremizin kapağını açıyorum. Evet, maşallah yağ içerisinde erimiş, gördünüz. Hiç dışarıdan su falan bir şey katmadım. Kendi suyu. Evet, tenceremin dibinde herhangi bir su kalmadı. Sadece kalan yağdır. Şu anda etimiz tereyağımız ile kavruluyor. Şimdi etimin ne kadar güzel bir kıvamda kavrulduğunu size göstermek istiyorum. Bakın kendiliğinden açılıyor.
Harika bir şekilde kavruldu. Çok sıcak olduğu için elimde çok fazla tutamadım. Hemen istediğiniz gibi parçalara ayırabilirsiniz. Evet, yiyenlere afiyet olsun.